Bizi bu duruma düşürenler hakkımı helal etmiyorum.
Hep etmiyoruz, hep etmiyoruz. Millet rezil oldu, rezil.
Çok duygulandınız.
Tartışsınlar orada, bakalım ne olacak daha.
Ya demek ki şöyle söyleyeyim. Cumhurbaşkanı'nın damadı demek ki doların bu paraya geleceğini söylüyormuş o zamanlar. beş liraya altı liraya alacaksınız. on on beş liraya satacaksınız demiş ki. Demek ki bugünleri görüyorlarmış. Memleketi bu duruma getirenler utansın. Başka ne diyeyim ben? Millet bak kuyrukta. Herkes bir ekmek alıp gidemiyor. Bekliyor saatlerce. Ondan sonra da orada oturup konuşuyorlar. Yani başka bir şey yok. Yani ne diyeyim, biz insan gibi yaşamak istiyoruz. Bakın bu kadar insan niye burada bu havada burada beklesin? Ama işte demek ki millet bunu hak ediyor. Az kaldı. Ne diyelim?
Yok bir şey demeyeyim yavrum, ne diyeyim ki? Diyecek bir şey yok. Devletimiz utansın. Başka bir şey demiyorum.
Hem daha ucuz. Onun için tercih ettik. Yani keşke arzu eder ki her şey böyle bunun gibi olsa. Yani tabii ki enflasyon nereye vardı?
Daha ucuz olmasını mı istiyorsunuz her şeyin?
Yani biz e, belki hani aksedilmiyor ama enflasyon bir hayli aldı başını gidiyor. Bir, bir teneke yağ yüz elli iki yüz arası. E, nasıl geçinecek? Maaşlı iki kuruş zam ama zamlar hani şey gibi bir deyim vardır ya, kaşıkla verip kepçeyle geri almak gibi. Biz onu yaşıyoruz şu anda. Böyle de kuyrukları oluşuyor işte. Bunu vebalini kim ödeyecek?